Merhaba arkadaşlar, bu videoda Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin hakkında bilgilendirmeler yapacağız. Şimdi biliyorsunuz ki bizim bir sözümüz vardı. Neydi? Bir trader, bir trader asla uyumaz diye bir cümlemiz vardı. E, dün, dün akşam arkadaşlar maalesef bu sözümüzün e, altında kaldık. Dün akşam uyumuşum. Yani trader olarak uyuyakaldık. Ne oldu abi? Sabahleyin de dedim bari erkenden kalkıp bir video çekelim. Dün canlı yayın yapamadık. Şimdi Telegram'da bir yazı yazdık. Dedik ki dört saatlik bantta bir dönüş sinyalleri var Bitcoin'de. Şimdi buna değineceğiz. Yani artık buradan dönüş yapması gerekiyor mu? Yeteri kadar bir düzeltme yaptı mı? E buna e, böyle bununla ilgili yorumlar yapacağım. Sonrasında birkaç altcoin'lere değineceğim. Bir de böyle bu borsalardaki long short oranlarına bakacağız. Yani yukarı ve aşağı yönlü işlem açanların oranlarına bakacağız. Bakın <clears throat> güzel kalpli takipçiler. Her zaman ne diyorum ben? Yani nasıl yorum yapıyorum? Diyorum ki bu piyasa, bu piyasa bir günlük değil, bir ömürlük. Daha her şeyin başlangıcı, daha yeni başlayan bir piyasa, daha yeni popüler olan bir piyasa. Ee, ve arkadaşlar ciddi anlamda kazanç elde edilebilecek bir piyasa. Yeter ki bu işin mantığını anlayıp, yeter ki arkadaşlar burada uzun dönem e, ayakta kalabilmek. Yani cümleyi tam olarak tamamlayamadım. Ama siz beni anlıyorsunuz. Her videoda söylüyoruz. Her videoda e, bunu tekrar tekrar belirtiyoruz. E, bizi dinleyip de uzun dönemde güzel kazançlar elde edecekler vardır. Yani şöyle diyelim. Hocam hepimiz uzun dönemde kazanacağımızı zaten biliyoruz. Tamam. Ama size demek istediğim şu. Böyle on beş dakikalık, işte yirmi dakikalık, işte bir saatlik, dört saatlik grafiklere bakıp, düşüşlere bakıp panik satışları yapmayın diye söylüyorum bu cümleleri. Ha, trader'sındır, yani al sat yapmayı, trade etmeyi biliyorsundur. Sen tabii ki takip edebilirsin. Ama diğer türlü hocam işte dört saatlik grafikte düşüyoruz, ne yapalım, satalım mı, işte neredeler bu insanlar, kimse bir şey söylemiyor, ölüyoruz, patlıyoruz, işte neredesiniz gibi cümleler e, kurmak da biraz yanlış. Yani telaş yapmayın, panik satışı yapmayın. Ne zaman kendini panik anında hissediyorsan gidip o sat butonuna basma arkadaşım. Ne yap? Ekranı kapat. Gerekirse uygulamayı sil. Bir miktar bekle. Sakinleş. Doğru mu? Bir tepki yükselişi her zaman gelecektir. Neyse şimdi grafiklerimizi bir açalım. Öncelikle <clears throat> Öncelikle arkadaşlar günlük bazda bir olaya değineceğim. Günlük bazda fark ettiyseniz Bollinger bandımız var. Değil mi? Bakın şöyle bir sistem var. Mesela orta bandı, e, orta bandın altına düşüyordu. Tamam mı? Şunları bir kapatalım da önce. Şu mantığı tekrar anlatalım. Bakın şöyle göstergelerin biraz şunun bir rengini, orta kısmını büyütelim arkadaşlar. Bakın bir orta band var. Fark ettiniz mi? Mesela bu bölgede orta Bollinger bandı kırılıyor ve Bitcoin e, orta bandın altına düşüyor. Orta bandın altında seyrediyor. Bakın günlük grafik ortalama böyle e, otuz beş gün boyunca orta Bollinger bandının altında duruyor. Sonrasında bu orta band kırılıyor arkadaşlar. Orta Bollinger bandı ve artık orta banttan kurtulup üst banda doğru gidiyor. Ve Toplamda, toplamda da otuz beş gündür aynı yerde. otuz beş gündür yükselen trendde ve orta bandı henüz kırmadı. Yani burada şunu diyebilir miyiz? Eğer ki eğer ki Bitcoin orta bandı kırıp yukarı doğru hareket ediyorsa işleme girelim. Orta bandı kırıp aşağı doğru hareket ediyorsa işlemden çıkalım mantığı. Burada da bu Bollinger bandı şu anda baktıysanız tam olarak orta bandın e, olduğu bölgede. Yani burayı şu anda tutuyor B T C. Yani bu bölgeye tutunuyor. Ne zaman ki gelip bu orta Bollinger bandının altına bir tane mum kapatırsa diyeceğiz ki tamam, e, alt band yani orta band kırıldı, artık işlemden çıkalım, fiyat düşen trende geçecek diyeceğiz değil mi? Fiyat düşen trende geçecek. Bakın bu düşüş geliyor, patlıyoruz, ölüyoruz değil. Düşen trende geçer. Fiyatlanma bir miktar geri çekilir. Sonra band tekrardan böyle yukarı doğru atar. Yani tıpkı şurada olduğu gibi, bu mantıkta gibi. Yani bunu takip etmek, takip etmek fayda var günlük grafikte. Bunu takip edelim, tamam mı? Şimdi bir büyük resme bakıyorduk. Bir büyük resimde de arkadaşlar orta band, yani bu grafiği bahsetmenin bir anlamı bile yok. Haftalık bantta olumlu bir şekilde devam ediyor fiyatlanma. Yani orta, orta bandı kırdı aynı mantıkta yukarı yönlü elli sekiz bin doları ben hala hedef olarak görüyorum B T C'de. E, çok mantıklı üst düzey yorum yapacak bir şey yok. Asıl olay şu, asıl olay dört saatlikte arkadaşlar. Asıl olay dört saatlik bantta. Nedir dört saatlik banttaki olay? Şudur arkadaşım, bakın şöyle e, göstergeleri bir kaldıralım. Öncelikle şu M A'yı bir ekleyeyim. Bakın <clears throat> daha önceki düzeltmede, daha önceki düzeltmede bu B T C nerelere gelmiş? Bakın bizim için Bitcoin önemli. Lütfen bunları dinleyin. Önemli olan Bitcoin. Yani gelip hocam işte şu altcoin ne olacak? Bu altcoin patlayacak mı gibi şeyler çok yazmayın. Onların sırası da gelecek. Öncelikle Bitcoin analiz ediyoruz ki Bitcoin olumlu gitsin, sizin coinleriniz de güzel bir şekilde yükselsin. Şimdi bakın burada arkadaşlar hareketli ortalamalarımız var dedik. Bunları takip ediyoruz dedik. Fark ettiyseniz daha önceki, yani şu on dört Ağustos on gün önceki düzeltmede gelip B T C ne yaptı? kırk yedi bin kırk sekiz binlerden aşağı doğru bir düzeltme yaptı. Nereye kadar çarptı? Sarı ortalama. Sarı ortalama neresi? yüz periyotluk ortalama. Buraya çarpıp tepki aldı. Bakın şu anda da tekrardan geldi. Bir düzeltme yapıyor ve sarı ortalamaya çarpıyor. Ve burada ortalama bir buçuk gündür duruyor. Aynı yerde bakın. Sarı ortalamaya çarpıp dönüyor. Çarpıp dönüyor. Çarpıp dönüyor. Kaç tane mum atıp dönmüş. Yani burası artık destek. Ya abi işte burada şunu anlamanız lazım. Ne hikmetse düşüyor, düşüyor, düşüyor. Tam da oraya geldi mi duruyor. Niye duruyor? İşte adamlar da bunları takip ediyor. O adam da bunlara bakıyor yani. Bunlara bakıyor. Onlar da nereye gideceğini öngöremezler. Geleceği göremezler. İndikatör takip ediyor. Burada hareketli ortalamadan tutuluyor. Bakın destek bölgemiz burası. Yani şu anda anormal bir hareket yapmıyor B T C. Onu demeye çalışıyorum. Burada da yaptı aynı hareketi. Bak sonra toparladı. Daha iyi bir yere çıktı. Gene aynı hareketi yapıyor. Şimdi toparlanmasını bekliyoruz. Heh, toparlanmayıp da buradan patlarsa aşağı doğru o zaman diyeceğiz ki anormal bir hareket var. Daha öncesinden farklı bir hareket yapıyor. Buna göre yorum yapacağız değil mi? Şu an için ekstrem bir durum yok. Bakın şuradan hemen M A C D'yi de açacağız arkadaşlar. Dönüş sinyali olduğundan bahsettik Telegram'da bakın. Bunun sebebi de şu. Aynı mantık burada da var. Bakın.
Geliyor geliyor M A C D, bakın M A C D indikatörü sıfır altına düşüyor. M A C D burada kesmek üzere. Şuradan hatta geri alalım. Bakın şu bandı pay biçin. Burada bakın sarı ortalamaya çarptı. M A C D kesmek üzere. M A C D alttan kesmek üzere. Bu da bir al sinyalidir. Burada alttan kesiyor ve burada fiyat dönüyor bakın. Kesişim oldu. Burada fiyat döndü. Doğru mu? Aynı mantık şu anda var. Bakın geldi tekrardan. Arkadaşlar şu anda sarı ortalamaya çarptı B T C ve M A C D kesmek üzere. Yani olabilecek senaryo şudur. Bakın biz şunu söyleyelim. Hemen burada toparlayıp cümleye devam edeceğim. Bakın bu indikatörler ne işe yarıyor? Hareketli ortalama ne dedik? Daha önceki hareketlerine bakarak yorum çıkartıyor. Ben de aynısını yapıyorum burada. Ben de şu anki daha önce yapmış olduğu harekete bakarak yeni bir yorum çıkartıyorum buradan. Tamam mı? Yeni bir yorum çıkartıyorum. Bakın şimdi. Burada diyorum ki daha önce M A C D kesişti. Burada ortalamaya çarptı. Fiyat döndü. Aynı mantık burada olması lazım. Orta banda çarptı. M A C D kesiyor arkadaşlar. Kesmek üzere. Buradan fiyatlanmanın artık dönüş yapması lazım diyebiliriz. Tamam, bunu öngörebiliriz. Ayrıca şurada e, burada da borsalarda long ve short pozisyonlar var. Bir long pozisyon yukarı yönlü, short pozisyon aşağı yönlü e, işlemler vardı. Şu an dört saatlik grafiğe bakarsak e, long açanlar daha fazla arkadaşlar. Yani değil mi? Bakın burada yüzde altmış dörtlük bir oran var. Önemli olan tabii ki BitMEX. En çok kaldıraç burada veriliyor ve Binance. E, şu an bunda ikisinde de dört saatlikte arkadaşlar e, long açan, yani yukarı doğru yukarı doğru işlem açanların sayısı daha fazla gözüküyor. Tamam, bu da bir olumlu bir hareketlenmedir. Yani o anlama gelmekte. E, şimdi bir de kısaca Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum'dan bahsedelim. dört saatlik grafiğini açalım Ethereum'un. E, Ethereum'da ne oldu aslında? Ethereum'da şöyle bir durum oldu. Bakın bunu bir kaldıralım. Ee, <clears throat> Ethereum'la ilgili şöyle bir destek bölgemiz vardı. Günlerdir aynı seviyelerde duruyor. Sıra Ethereum'un gelmesini hala bekliyorum arkadaşlar. Çok fazla yatay bantta durdu. Çok fazla yatay bantta durdu. Artık buradan e, dominansın, dominansın Ethereum'a kayması. Bakın Ethereum dominans grafiğimiz vardı ya, geçen canlı yayında bahsettik. Ethereum dominansın bu taraflara gitmesi ve artık e, Ethereum'un artması lazım. Kaç gündür e, dominans düşüyor. Yani ne demekti bu Ethereum dominans? Paralar çıkıyor Ethereum'dan. E, yeniden şöyle bir hareket yapıp paraların Ethereum'a akmasını ve Ethereum'un e, tekrardan yükseliş dönemine geçmesi gerektiğini düşünüyorum. E, bu da tabii ki bir öngörü. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Destek bölgemiz üç bin dolar, yani üç bin dolar altına düşüş yapmaması lazım. Direnç bölgesi de üç bin üç yüz dolar. Adamlar bakın kaç gündür destekten al dirençten sat mantığıyla ilerlemişler. Buradan almış adam dirençten satmış. Destekten almış dirençten satmış. Mesela yatay gidiyor ama baktığın zaman şurada bir yüzde onluk kar var. Adam bu hareketi iki kere yapsa yüzde yirmiyi alıp çıkmış. Değil mi? Alıp çıkmışlar. Şimdi tekrar destek bölgesine geliyor. üç bin dolarlar bölgeleri destek. Buralardan alım yapılıp yukarı doğru dirence gitmesi beklenebilir. Binance Coin'den de hızlıca bahsedelim arkadaşlar. Şu anda önceliğimiz bizim Bitcoin olduğu için Bitcoin'e odaklandık. E, hızlıca <clears throat> Binance Coin ile ilgili yorumlarımızı da yapalım. Binance'ın beş yüz on doların direnç olduğunu söyledik. Değil mi? Bakın tam şu bölge. Burada daha önce çok kez takılmış arkadaşlar bu bölgelerde. Burada bir balina var. Burada bir e, yoğun satış baskısı var arkadaşlar. beş yüz on dolar üzerinde de Binance Coin'in kendini atmasıyla hızlı bir şekilde beş yüz yetmiş ve altı yüz beş doları görme potansiyellerimiz var. dört saatlik bantta bir şeyler söyleyelim sizin için. Yani dört saatlikteki desteklerden bahsedelim. Şöyle bakarsak çizimleri kaldırıp, evet, bu da zaten şu anda Ethereum'un yaptığı hareketi yapıyor fark ettiyseniz. dört saatlik bantta da destek bölgelerimiz dört yüz altmış dolar bölgesi var. Bir de arkadaşlar dört yüz otuz üç dolar bölgesi var. Bunları da destek olarak kabul edebiliriz. Bakın e, şu an bu da e, Ethereum'un yaptığı hareketlenme yapıyor. Burada bir sert bir e, momentum var, bir ivme var. Sonrasında yatay bantta e, duruyor. Şöyle bir sistem de var yani. Hacim de düşüyor arkadaşlar borsadaki. Hacim düşmesi de ne demek? Artık alım satım yapılmıyor. İnsanlar alımlarını yaptılar. E, bekliyorlar yani yükselsin diye bekliyorlar. E, hacim düşüşü bundan dolayı da olabiliyor. Ya da komple satıp da gitmiş de olabilirler. Böyle bir sistem de var. E, bunu nasıl görüyoruz? E, bunu da tabii ki Market Total ikiden görüyoruz arkadaşlar. Şuradan Total ikide bir azalma var mı? Hızlıca bakalım. Evet, bakın Total'de mesela altcoin Market Cap'te bir azalma yok arkadaşlar. Çok da bir azalma yok. Yani şöyle diyelim, bir nokta yirmi dokuzdan bir nokta on sekizlere düşmüş. Bir miktar aslında altcoin'lere satış baskısı olmuş ama bu çok böyle ağam şahım e, korkulacak bir satış değil. Yani buralardan insanlar bir miktar kar satışı yapmışlar. Dileyenler de yapabilir. E, şu anda baktığımız zaman altcoin market cap'in hala e, bir nokta bir buçuk trilyon dolarlarının A T H olduğunu görebiliyoruz. Bu da önemli biz için. Altcoin'lerin yükselmesi için bu da önemli bir gösterge. E, yorumum budur arkadaşlar. B T C'nin buradan dönüş yapmasını bekliyoruz. Umarım artık e, yeteri kadar düzeltme yapmıştır. Büyük resimde henüz bir olumsuzluk yok. Tekrardan söylüyorum. Geri çekilmeler çok normal. E, Telegram grubuna gelip bizi takip edebilirsiniz. Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Canlı yayınlara katılmak için kanala abone olup yorum yapabilirsiniz. E, biliyorsunuz ki <clears throat> Telegram grubunda paylaşımlar yapıyorum. Bunlar açıklama kısmında var. Yorum kısmında da var arkadaşlar. Teknik analiz derslerini izlemek için de teknik analiz butonuna da üye olabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Harikasınız demek istiyorum. Harika kalmaya devam edin. Paranın altında birlikte <laughs> kalmak üzere.